Hala bir intromuz yok. Videoma hoş geldiniz çocuklar. Bugün taramalı tüfek gibi size content üretmeye devam ediyorum. Bugün sizle sezon 3'e dalacağız. Resmen dalacağız. Çünkü harita bok ve harita su içinde. O yüzden sezon 3'e dalacağız. Bir win almaya çalışacağız. Kill rekorumu kırmaya çalışacağız. Ama ve lakin videoya girmeden önce, size de girmeden önce hemen beni desteklemek istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Burada çok güzel skinler var. Anam hepsini almak istiyorum diyorsunuz. O zaman Support Creator'a Alper Alp alttan tireyi yapıştırıyorsunuz. Hop, size otomatik bedava geliyor bunlar. Ben denedim, siz denemeyin. Geliyoruz. Hemen şimdi dalacağız. Bir solo oyun oynayacağız ve umarım win almaya çalışacağız. Bakalım. Ve ayrıca beni Twitch'ten de takip edebilirsiniz. Linkler aşağıda. Güzel bir yere atlayıp win almaya çalışacağız. Hep beraber. <coughs> Başladık bakalım. 89-90 pingimiz var. Ve harita gerçekten çok kötü bir durumda. Biz nereye atlayalım? Bildik bir yere mi atlayalım, yeni bir yere mi atlayalım? Bunların geri geldiğine sevinen bir tek ben miyim? Bu arada oyun sesleri çok fazla ya. Bir hafif kısıyorum, fazlaymış. Başladı. Biz nereye atlayalım? Bence bir bilindik bir yere mi atlasak, yeni bir yere mi atlasak onu bilemedim ya. Şuraya mı atlasak? Şuraya bir atlayalım bakalım. Burada birkaç kill alıp çıkabiliriz diye düşünüyorum. Tabi zaten abiniz üf. İnşallah çıkacağız. Başarıyla. Bakalım gelen giden var mı? Niye burası bu kadar dolu ya? Yeni bir şey mi var burada? Ulan. Şurayı ben bir kapayım da kimseye bırakmadan. Kimseye bırakmadan bir alayım ben orayı. Üç, üç, üç. Şöyle geçtim. Evet, gene garipten bir şey aldık abi. Ama silah yok. Güzel, güzel. Silahımızı aldık. Nerede bu? Aa, ikili sıkıyor değil mi bu? Evet arkadaşlar, bir önceki maç internetim koptu. Ne olduğunu anlamadım ben de. Gerçekten bu aralar sık yaşanmaya başladı. Umarım Epic Games düzeltir. Şimdi yeni maça geçelim. Bu sefer internetim kopmaz umarım. Aramızda Yunanca. Ama pingim de yüksek ya bir tık. Niye böyle? Onu anlamadım. Allah Allah.
Tamam, retail'e gidelim biz ya. Yavaştan. Bizi bir götür usta. Ustam bizi bir götür oraya bakayım. Burası tamamen su altında kalmış ya. Burada eskiden dutluktu buralar, you know what I'm saying? Evet, başarılı bir iniş gerçekleştirelim de artık internetim kopmaz umarım. Oynayabiliriz. İnşallah. İnş diye tahmin ediyorum. Burası bu yükseklik yeter herhalde ya. Yeter diye tahmin ediyorum ki. İnşallah yeter. Burası da eskiden bayağı iyiydi ha. Düşme bak, gene gelen var. Ama bu sefer not today bitches. Not today. Orada mermiler var. Tamam, burada da mermiler var. Hemen şuraya giriyorum ben. Sok beni buraya. Girdim. İçerideyim abi. İçeride misin? İçerideyim.
İçeride misin?
İçerideyim.
Oğlum kapıyı açsana o zaman. Dondum burada.
Oraya biri muhteşem aim. Aa! Bu ne lan? Niye ölmedi bu? Niye ölmedi? Ben yanlış oyun modu falan mı giriyorum ya? Allah Allah. Çok güzel. Nice, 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 nice. Ben galiba yanlış oyun modu giriyorum ya. Solo değil mi kardeşim burası? Alo. Öyle şuraları bir alalım abi. Keşke üstünü arasaydım. Şimdi aklıma geldi ama. Hemen hızlıca. Oo, renkli chest. Ver bize bakayım bir pompalı ya da scar. Tamam, bu da olur abi. Hem kullanmış oluruz. Yeni pompalıyı pek sevmezdim ama bakalım. Kullanalım bir. Oy oy oy, loot'a gel, loot'a gel. Ulan biz şuraları da bütün chest'leri yiyeceğim abi. Ham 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 diye. Ham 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 ham. Yiyeceğim değil mi? Ham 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 ham. Bir sniper'ımız yok mu be? Alalım. Yanı kapatmıyorum ki. Yandan ölmeyeceğimi biliyorum. Çünkü pro oyuncuyum. Ham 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 ham. Ben hangi oyun moduna girdim şu an çok merak ediyorum ya.
Ham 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 ham. Nice. Yes. Şurada da chest olacak. Onu da bir alalım. Arkada ağlar yoksa. Biliyorsunuz. Ham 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 ham. Oh yeah. Bak ne güzel günlük güneşlik burası. Kuş sesleri geliyor. Ah. Koronadan sonrası. Kimse yok. Buraya da kimse inmemiş galiba benim. Ham ham ham. Oy. P90 varmış. Ham ham ham. Kaçıncı ya bu? Bu kaçıncı bu? Ham ham ham. Geldim geldim geldim. Elmanı yedim yedim yedim. Burası da lootlanmamış. Nice. Burası galiba hiç kimse inmedi buraya. Bir kişi indi. Onu da öldürdük. En azından oyunu oynayabiliyoruz şu an. Ham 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 ham. Öyle alalım alalım. Ver bunları bana kızım benim. Al onları da ver. Hadi onu da ver. Ağlar. Yukarıda. Ham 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 ham. Şimdi diğer evlere de bakalım. Bakalım alan ne kadar uzak. Ona da bir bakalım da. Oo, alan çok yakınmış. Bunları hamlayabiliriz ya. Buraları müthiş bir lootla çıkmak istiyorum ki. Galiba squad oynuyorum şu an. Ham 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 ham. Bir daha Big Shield verirsen oyunu kapatacağım. Bir dahaki chest'ten Big Shield çıksın, oyunu kapatacağım. Sileceğim. YouTube kanalımı sileceğim. Oh. Oy. Bir an verecek diye çok korktum.
Demirlerimizi alalım. Biliyorsunuz demir vücut için de önemli arkadaşlar. Demir almayı unutmayın. Hayır dedi. Alan geliyor ki. Kaç hemen, kaç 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 kaç. Tamam, yeter bu kadar. Lootlanabilecek bütün yerleri lootladık. Şimdi alana doğru gidiyoruz. 40 kişi kalmış. Büyük bir alan hala. Büyük bir alan hala. Yakma bana kayla. Aslında balık da tutasımız var ha. Öyle taşımızı da alalım. Biliyorsunuz taş da vücut için önemli. Taş yemeyi unutmayın arkadaşlar. Günde 500 gram taş her derde deva diyorlar doktorlar. Ey lama, ey lama, ey lama, ey. Çok güzel. Şöyle de canımızı fullleyelim o zaman ki. Ah, tamam, her şeyi aldık ya. Bu oyunu kaybedersek oyunu sileceğiz herhalde. Ya, ama adam da görebilsem keşke kendimden başka. Yo, yo. Burası. Burada adam ölmüş. Burada rahmetli olunmuş. Ama olunurken bu açılmamış. Garip. Olay yeri inceleme olarak geldim. Çok garip gibi ama şöyle şu büronun oradan gitmemek için bir skır skır yapacağım yandan. Geçelim. Buradan da geçelim. Hadi buraya gelmediğimiz kalmıştı. Hadi buradan da geçelim. Hop. Selamun aleyküm. Kolay gelsin dayı. Kolay gelsin. Güzel botmuş. Alayım hemen. Deyip geçtim. Arkamda birileri var ya. Gerçek hayatta mı var diye baktım. Yine bu esprilere ben şu an videoya like atıp kafa atmıştım videoya. Eğer siz de kafa atıyorsanız videolara like atmayı unutmayın. Daha boş ne kadar yapabilirim diye de bu videoyu izlemeye devam edin. Korku oyunu gibi oldu ya. Ormanda genç bir kız. Var, biri var. Biri de değil. Ama ölmek istemiyorum daha çok. Güzel P90. Yeter. Vallahi yeter. Kusacağım artık ya. Yeter lan. Yeter. Hadi görüşürüz. Videoyu like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir sezon 3 başlangıcı. Gördüğünüz gibi sezon 3'tü. Bir videoda özetledim size. Bunu da claimliyorum. Sizi de seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.